Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Ethereum hakkında konuşalım. Ethereum'u uzun süredir bakmıyorduk. Aslında takip ediyoruz ama hani videolandırmıyorduk konuyu. Kaydımıza bir bakalım mı? Bakalım. Tamam. Şimdi şunu şöyle bir büyütelim. Ethereum'u hani ihmal etmedik ama hani uzaktan takip ediyorduk. Sadece videolandırmadık arkadaşlar. Şimdi şöyle önceki konuşmalarımızda burada bir yükselen kama bir modelinin oluştuğunu, buna hani megafon modeli de diyenler var ama ne derler ona? İşin mantığı şu, hani ascending boarding wedge, yani genişleyen kama formasyonu denir buna. Tabii eğer aşağıda kalırsa, yani tabii bu işin bir diğer bir sıkıntısı da şöyledir. Yani mesela diyelim ki bu formasyon yukarı çıktı, yani yukarıda kalırsa ne ala, yani şöyle söyleyelim. Yani şöyle açalım. Şu yol üzerinde hareket etmek ister. Niye çalışmıyor? Dur. Heh. Yani şöyle gitmesi mantıklı olur. Ki zaten genellikle böyle yapar bu megafon tabir edilen şeyler. Aynı şey alt için de geçerlidir. Yani olası bir buradan aşağı kırılışta yani bu yolu izlemesi daha bir elzemdir. Bu şekilde yani üçgenin içerisindeki kanat biraz fazla olduğundan dolayı üçgen içerisinde kalma tercihinde bulunmaz. Bunu da aslında şu genişlemesi çok tatlıdır ama diğer türlü de bu şekilde olduğu zaman da can sıkan bir durumu vardır. Her neyse. Yani bunda da çok ciddi bir durumumuz yok şu an. Yani sadece küçük bir aklınızda bulunsun diye bunu da bu şekilde söyleyeyim dedim. Şimdi Ethereum'da en son neler oldu arkadaşlar? Bakın şimdi burada böyle burada hem bir yükselen üçgen simetrikal de denilebilir. Yani şunu birazcık da şöyle yaparsak simetrikal olur ama daha ben bunun mantıkını yükselen bir üçgen modeli olduğunu söyleyeyim. Şimdi burada güzel hem W'miz oluşmuştu gördüğünüz gibi. Onun haricinde güzel bir çıkışlarımız da zaten burada gerçekleşti. Hani hedeflemesi konusunda da bir sıkıntı yaşamadık. Yani hedefte geçmişten günümüze şöyle biraz özetleme yapayım. Ondan birazcık şu an böyle <clears throat> konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi burada Hedefimize, yani buradaki olan yükselen üçgenin hedefi zaten burada geldi. Sonra şuradaki olan Bitcoin'in şu geçen günkü şu 10K'lık düşüşünden gördüğünüz üzere bakın şurada hani Ethereum çok etkilenmedi. O düşüş buraya tekabül ediyor şu an aslında. Hedefimiz bunun şu an kısa vadede olmak üzere, yani çok uzun olmamak üzere, yani şu an bir 3181 dolar şeklinde bir görüntüsü şu an mevcut arkadaşlar. Neden? Çünkü şu bu genişleyen kamanın üst bandına değmekte şu an mükellefiz. Değecek gibi de zaten şu an görünüyor. Hani işler yolundaymış gibi. Onun harici bir de şöyle ne diyeyim ben size? Bir de şöyle bir durumu var bunun. Bunu üstten ne tutar veya ne şekilde bu şekilde bir duruma gelir, onu da görmeye çalışalım. Bakın. Bir de ekstra olarak, bakın bir de ekstra olarak bunun şöyle bir yatayda seyreden bir ne derler? Bir konsolidasyon evresi şeklindeki bir yükselen bir kanalı mevcut arkadaşlar. Yani bu kanal aslında itki gücünü daha iyi sağlıyor bize. Şu kama güzel fiyatlandırıyor ama şu şey içerisinde hareket etmesi işi birazcık daha böyle stabil ve güzel bir görüntüye bize sağlıyor. Şimdi buradan şu an günlük grafiğe bakıyoruz. Hani bunu 4 saatliğe aldığımızda arkadaşlar bakın zaten şu an bunun müthiş bir derecede üst bandının çok güzel bir destek konumu oluşturduğunu da Ethereum'da görebiliyoruz. Şimdi şunu tekrar günlüğe alalım. Evet. Böyle birazcık daha açalım. Şimdi bundan sonraki olan yol haritasıyla alakalı Ethereum şunu yapacak diye ummaktayız arkadaşlar. Yani bakın şuraya şu bant değindikten sonra tekrardan ben bu şekilde bir noktanın geleceğini artık bundan sonra hani şu alt bandın, yani şu alt banttan çok ciddi anlamda uzaklaşmayacağını düşünüyorum. Sonrasında şu text, şu kama ya da şu range arasında bir gidip gelmeleri düşünüyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın günlük grafikte ortalama 3 gündür şu üst bandı test etti. Yani buradan aşağıya bir iniş gerçekleşmedi. Buradan eğer niyetinin şurasının olmadığını nereden anlayabilirdik? Bakın şuradaki olan retestler başarısız olduğu takdirde şu orta banta inecekti. Orta banttan sonra tekrarından şuradaki yaşanan tiyatro belki burada yaşanabilirdi. Ama tiyatroyu burada olumlu olarak gerçekleştirdi. Şimdi gözünü burada yukarıya dikti. Onun için ben artık şu iki yani şu normal yükselen bir kanalın üst kanadı ile şu genişleyen kama modelinin üst kanadı arasındaki olan bir range'de fiyatın ilerleyeceği konusunda kuvvetliyiz arkadaşlar. Şimdi burada haricinde bize bir modelleme, yani bize şu bölgeler oluştuğu takdirde, yani şuradaki olan bir modellemeyi gördüğümüz noktada da hani daha farklı bir hedefleme doğrultusunda ilerleyeceğimizi de düşünüyorum. Zaten hedefin yani şu an eğer bir Bitcoin korelasyonuyla ilgili bir video olacak bu aslında. Yani şu an Ethereum gerçekten bir Bitcoin korelasyonuyla hareket ediyorsa, yani benim şahsi görüşüm, hani Ethereum'un bir 4800 dolara çıkması. 4800 dolara çıkması. Yani bunu neden buraya çıkmasını öngörüyorum? Onu da şu şekilde göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Bir korelasyondan eğer bahsediyor isek, bakın bu şekilde şu an Bitcoin ile Ethereum'u aynı iki pencerede, bakın aynı iki pencerede açtığımızda ikisinde de şu an haftalık grafikteyim arkadaşlar. Burası Bitcoin, şu altımızda Ethereum olarak ikisinde de haftalık grafikte açtık. Şimdi <clears throat> Bitcoin cephesine geldiğimizde, bakın Bitcoin cephesine geldiğimizde, şimdi Bitcoin'in ATH'ı neresiydi arkadaşlar? Bakın şurasıydı. Yani ortalama 20.000, işte 19.000, 20.000 her neyse. Şöyle bir 10 noktamızı buraya atalım. Aynı şekilde gelelim arkadaşlar. Ethereum'un bir önceki ATH'ını işaretleyelim. Bakın şöyle. Orası ortalama işte 1471 dolar şeklinde. Şimdi hani korelasyondan konuşuyoruz ya da herkes bir Ethereum'un bir Bitcoin korelasyonuyla ortak olduğunu konuşması düşüncesiyle şimdi ne yapıyoruz burada? Şu an Bitcoin en kötü şartlarda daha belki hani devam edecek ama bir %223'lük %223'lük hatta şöyle evet %227'lik bir eski ATH'ından bir zirve yaptı. Bir korelasyon var ise diyorum ben böyle mutlaka ki olduğunu da düşünüyoruz gördüğünüz üzere, yani hani grafiklerde yani hemen hemen yani birebir kopyası şeklinde de diyebilirim. Farklı bir kopyada kendini sanki oluşturmamış gibi geliyor bana. Şimdi aynı şekilde bir %223'lük bir 227'lik 23'lük neyse arkadaşlar o civardaki olan bir rakamdan sonra yani ben Ethereum'un bu şekilde bir fiyatlanma konusunda da hızlı bir şekilde yol alacağını düşünüyorum. Yani eğer Bitcoin yani şöyle 65-70 bin lira geçtikten sonra Ethereum'un hani birazcık da arkasından takip ediyor, bunu biliyorsunuz. Ethereum'un hani Bitcoin'in yolundan gittiğini düşünüyorum. Onun haricinde Neden 4800 dolar dediğimi de hani bu şekilde de bir kişisel bir öngörü olarak sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Onun için şu şekilde bir 4768 tabii yani o değişir. Şu anki olan birebir sonuçta hani ayarlamadık bunu. Durum bundan ibaret. Neden Ethereum'cular bunu izlesin dedim. Yani birer zaten eğer holdersanız arkadaşlar, hani bir holder konusunda da bence beklemenizde tavsiye var gibi görünüyor. Çünkü biliyorsunuz ilk Bitcoin hareket ediyor. Onun haricinde Ethereum'da kaldı ki Bitcoin ne yaparsa hemen hemen aynısını da yapma gibi bir eğilim içerisinde devam ediyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu şekilde bir videolandırmak istedim bunu. Burası bizim uzun penceremiz. Bakın burası anlatmak istediğimiz noktadaki olan durumlar bunlar. Kısa pencerede de zaten şuradaki olan tüm dediklerimiz gerçekleşti. Sıra şurada arkadaşlar. Bakalım şu an şu artan, genişleyen kama modeliyle kanal arasındaki olan bir yerde sıkıştığı noktada burada bize bir modelleme çizecektir. Bu modelleme bizi tahminimce bir 4800'e kadar taşıyacak olan bir noktaya da işaret edeceğini düşünüyorum. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Yani daha ayrıntı bir konu göremedim şu an Ethereum'da. Aslında bu da gayet güzel bir ayrıntı oldu. Farklı bir durum yok. Eğer holder kısmında ne derler ona devam ediyorsanız şu rakamı bekleyin. 4800'ün olacağını hissiyatım çok kuvvetli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama ben kısacıyım, hani alsatçıyım derseniz, yani bakın şu nokta zaten satışın o geleceği noktadır. Yani 3180 ile 3200 dolar arasındaki olan bir rakamda belki bu 3250 olabilir. Yani şuradan bir sell pozisyonuna girebilirsiniz. Yani şu bölge buradan çıkışın geleceği, aynı şekilde şurayı gözetmenizi tavsiye ederim. Eğer buradan aşağıya bir dönüş olduğu takdirde de şu bölgeler, yani ortalama olarak bir 2800, 2800 işte 50, 2870, yani artı eksi 50 70 dolar arasındaki bir range de buradan da bir buy pozisyonunu girileceği noktasında kuvvetliyiz arkadaşlar. Şu bandın eğer burayı fiyat buraya çıkarsa, bakın fiyat buraya çıkarsa buraya indikten sonra şu bandın içine gireceğini de, şu kanalın içeri gireceğini de düşünmüyorum. Yani kanala girmesi için şu an aslında son şansı olduğunu da söyleyebilirim. Fiyat buradan sonra buraya girmez. Buraya girdikten sonra da şu orta band test edilir. Hani onu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer fiyat gerçekten şu mavi kanal içerisine şu tepeden aşağı indiğinde girecekse şu orta band da gelecektir. O da ortalama bizi 2500 dolarlara tekrar götürür ama burasının olacağını hiç düşünmüyorum.
Şu iki range arasında hareket edeceğini de düşünüyorum. Şu iki hareket arasındaki olan durumlarınızda değerlendirmenizde fayda var. Az bir TP oranı yok. Ortalama kanat tabii gitgide genişleyecektir. Şu an en dar kanatta bile %18'lik bir TP veriyor. Hani bu durumu da iyi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki stoplu olmak şartı ile. Mesela şu an 2857 dolardan giren bir arkadaşım ortalama bir 2668 dolar ve civarına, hadi en kötü ihtimal 2650 dolara bir stop atsın. Ondan sonra da oturup izlesin arkadaşlar. Daha fazla, daha farklı bir olasılığı yok Ethereum'un. Farklı da bir konumuz yok. Evet, farklı bir gelişme olursa tekrarından da arkadaşlar gün içerisinde bir altcoin videoları da vermeyi planlıyorum. Tabii Ramazan ayındayız. Birazcık da böyle hani ağzımızda kuruyor işin doğrusu. Gücüm yettiğince buralardayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.